Evet, beşinci testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Bazı yüzeylerin alanları santimetre kare cinsinden verilen üç farklı cisim aşağıda verilmiştir. Cisimlerin ağırlıkları eşit olduğuna göre bu cisimler ile oluşturulan aşağıdaki şekillerden hangisinin zemine uyguladığı basınç en büyüktür diye bize soruyor. Şimdi katılarda basınç iki şeye bağlıydı. Bu cismin ağırlığı ve yüzey alanıydı. Şimdi buradaki şıklardaki düzeneklerde üç tane cisim kullanılmış. Bu cisimlerin ağırlıkları birbirine eşit olduğuna göre hepsinin ağırlığına ben üç G diyebilirim. O zaman bunların ağırlıkları birbirine eşit olduğu için ben bu ihtimali eledim. Yani buradaki ağırlığı etkisiz eleman olarak kabul ettim. O zaman basınca karar verebilmek için ben neye bakacağım burada? Yüzey alanına bakacağım. Yüzey alanı küçük olanın basıncı en fazla olacak. Şıklarda incelediğimde yüzey alanı en küçük şurada iki birim olduğunu görüyorum ben. O zaman bu yüzeyine koyarsam basıncın en fazla olması gerekiyor. Bu da C şıkkında var. O zaman C şıkkındaki düzeneğin basıncı en fazladır. iki. Bir süngerin üstüne özdeş küpler konularak aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Oluşturulan şeklin süngerdeki batma miktarı beş santim olarak ölçülüyor. Şekilden tekrar yerine konulmadan sırasıyla iki, on iki, dört ve yedi numaralı küpler çıkarılırsa süngerde oluşacak batma miktarını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize sormuş. Küpler çıkarıldığında da diğer küplerin yeri değişmiyormuş. Şimdi şu durumda beş santim batmaya neden olan bir basıncı hesaplayalım. Toplam burada on iki tane küpüm var benim. Ağırlığına ben on iki dersem yüzey alanında dört tanesi temas ediyor. dört diyelim. Buradan üç birimlik bir basınç elde ettim. üç P diyelim buna. üç P'de beş santim batıyorsa şimdi buna göre cisimleri çıkarttığımızdaki batma miktarlarını doğru orantılı, oran orantıyla biz e, tespit edebiliriz. Hemen ikiyi çıkartalım önce. ikiyi çıkarttım. ikiyi çıkarttığımda basınç nasıl değişti? Bir bunu hesaplayalım. G bölü S'den on bir kaldı. on bir bölü yüzeye temas eden üç tane kaldı. on biri üçe böldüğümde üç virgül altı bir daha altı devreden bir sayı çıkıyor. O zaman üç virgül altmış altı P'de ne kadarlık bir batma olur? Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Şöyle yaptığımızda hemen şunu sadeleştirirsek daha pratik olur. Ne oldu? Sadeleşti gitti. Burayı böldüm. bir kaldı. iki, iki. bir nokta yirmi iki kaldı. O zaman bir nokta yirmi iki ile ben beşi çarptım. Çarparsam eğer bu da altı nokta on bir gibi bir sayı çıkar. Yani altıdan biraz daha büyük bir değer. Bakalım altıdan büyük. yedi, yediye kadar gitmez. Eledim. altıdan biraz daha büyük olabilir. altıdan küçük gitti.
Tamam. Diğerine bakalım. on ikiyi çıkartıyormuşum ben. Şuradan şunu çıkarttım. Hemen basıncı hesaplayalım gene. Kaç tane kaldı? on tane kaldı. Yüzeye temas eden gene üç. onu üçe böldüm. üç virgül üç üç gene devreden bir sayı çıktı. O zaman üç virgül otuz üçlük bir basınçla ne kadar batma olur? Buna bir bakalım. Hemen şurayı silelim. Hemen üç virgül otuz üç P'de ne olur diye yazalım. Gene kolay bir şekilde sadeleştirelim bunu. Böldüm. bir nokta on bir gibi bir şey çıkacak. O zaman buradan da ne olması gerekiyor? Çarptım. beş virgül elli beş civarında bir şey olması gerekiyor. Hemen bakalım. beşten büyük olabilir. Bunu beş hatta daha küçük vermiş. Bunu eledim. O zaman cevaptan ben emin olmak için diğerlerine de bir bakayım hemen hızlı bir şekilde. dördü sildim. Kaç tane kübüm kaldı benim? dokuz kübüm. Temas eden iki tane kaldı. O zaman burada ne olacak? dört buçuk olacak. Gene şurayı silelim. dört buçuk P'de ne olur dersek hemen gene hızlı bir şekilde sadeleştirdim. bir buçuk oldu burası. bir buçuk çarpı beş yaklaşık yedi buçuk santimlik bir batma olacak. yediden büyük, doğru. Bunu da sağladı. En son yediyi silelim. yediyi sildim. Ne oldu gene basıncımızı hesaplıyoruz biz. G bölü S'den. Kaç tane kaldı küp? sekiz. Temas eden kaç tane var? iki. Şimdi de dört olacak. O zaman sildim şurayı gene. dört P'de ne olması gerekiyor? Hemen hızlı bir şekilde sadeleştirirsem bu da bir virgül üç gibi bir şey olacak. Çarptım. altı buçuk santim. altıdan büyük olması lazım. yediden küçük. Bu da sağladı. Evet, cevaptan emin oldum. üç. İçinde su veya yağ bulunan şişelerden özdeş delikler tıpalarla kapatılmıştır. Şişeler bir platformun üzerine konularak aşağıdaki deneyler yapılıyor. Düzenekler kullanılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bize sormuş. Hemen bakalım.
N ve E tıpaları çıkartıldığında fışkırma mesafelerinin farklı olmasının nedeni derinliklerin farklı olması. N'yi bulalım bir. N burada, E burada. Tamam, mesafeler farklı ama burada maddenin, yani buradaki sıvının cinsi de farklı. Bu ifadeye ulaşamam ben ama diğerlerine de bakıp emin olalım. M ve N tıpaları çıkartıldığında fışkırma mesafelerinin farklı olması nedeni derinliklerinin farklı olması. M ve N evet aynı sıvıda derinlikler farklı. Doğru olabilir. K ve M tıpaları çıkartıldığında fışkırma mesafelerinin farklı olmasının nedeni sıvı cinsinin farklı olması. K burada, M nerede? Burada. Aynı seviyede ama sıvılar birbirinden farklı. Evet doğru. L ve F tıpaları çıkartıldığında fışkırma mesafelerinin aynı olması sıvı basıncının kabın şekline bağlı olmadığını gösterir. L burada, F de burada. Aynı derinlikte. Burada ileriye fışkırma miktarları ikisinde de eşit. O zaman buradaki kabın şeklinin buradaki noktada bulunan sıvı basıncına bir etkisinin olmadığını gözlemleyebiliyoruz. Bu da doğru. Emin olduk cevabımızdan A. dört. Aşağıda içi tamamen su dolu bir tarafı kapalı, diğer tarafı ise sızdırmaz hareketli piston bulunan bir kap verilmiştir. Kaptaki suya piston ile kuvvet uygulanıyor. Uygulanan kuvvet sonucu kapta verilen noktalarda meydana gelen basınç değişimleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Sen şimdi buradan e, pistonu ittirdiğin zaman burada basınç tüm noktalara eşit miktarda iletilecek. Bakın tüm noktalarda basınç eşit olacak demiyorum. İletilme miktarları eşittir. Yani her noktaya eşit miktarda basınç iletilir. O noktadaki basınç e, noktanın bulunduğu derinliğe bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Ama soruda bize iletilen basınç değerleri sorulduğuna göre demek ki buradaki tüm noktalara iletilen basınçların eşit olması gerekiyor. Bunu bize veren şık hangisi? A şıkkı bunu bize veriyor.